Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhabalar Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın siz değerli takipçileri. Yepyeni bir anlatımla da karşınızdayım. Tüm sesimin ulaştığı değerli takipçilerimize kocaman kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Umarım görüşmeyeli herkes iyidir, keyifleriniz yerindedir. Değerli takipçilerimiz, bilindiği gibi iOS yirmi altı güncellemesi yayınlandı. Bu iOS yirmi altı güncellemesiyle birlikte ayarlarımıza oku ve seslendir özelliği geldi. Bu özellik nedir? Görenler, kısmen görenler için aslında, ama biz ekran okuyucularıyla birlikte kullananlar da bu özellikten faydalanabiliyorlar. Nasıl yapılıyor, nereden yapılıyor? Gelin hep birlikte bakalım.
Ayarlar.
Ayarlara giriyoruz.
Ayarlar. Başlık. İjlal Kızılkaya. Aile. Uçak mod. Wi-Fi. Bluetooth. Hücresel. Kişisel. Pil. Genel. Erişilebilirlik. Düğme. iPhone'u görme.
Erişilebilirlik diyorum.
Hareketlilik. İşitme. Konuş. iPhone'u görme. iPhone'u görme.
Aşağı doğru ilerliyorum.
Hareketlilik. İşitme. Görme. Oku ve seslendir. Düğme.
Oku ve seslendir tıklıyorum.
Erişilebilirlik okuyucu. Kapalı. Düğme. Erişilebilirlik okuyucu. Kapalı. Düğme.
Bakın, burayı aktif hale getireceğim.
Erişilebilirlik okuyucu. Açma veya kapatma düğmesi. Kap. Açık.
Evet, aktif hale getirdim.
Erişilebilirlik kestirmesini kullanarak veya denetim merkezinden erişilebilirlik okuyucuyu başlatın.
Evet, duydunuz açıklamasını. Ben denetim merkezine de ekledim fakat bir sonuç alamadım.
Erişilebilirlik okuyucuda otomatik çal. Açma veya kapatma düğmesi. Kapalı.
Burayı kapalı hale getirin, açmayın burayı, tavsiyemdir. Ekran okuyucularımızla karışabiliyor sesler.
Oku ve seslendir. Geri düğmesi. Erişilebilirlik okuyucu. Açık. Düğme. Metni tam ekran görüntüsünde oku ve seslendirdeki yenilikler. Bağlantı. Ekranı seslendir. Kapalı. Düğme.
Ekranı seslendir zaten vardı ayarlarda, birçoğunuz biliyorsunuz.
Ekran içeriğini duymak için iki parmağınızla ekranın en üstünden aşağı kaydırın.
Buralara hiç dokunmayacağım.
Seçimi seslendir. Kapalı. Dü- Metin seçtiğinizde bir ses. Sesler. Başlık. Sesler. Düğme.
Burada sesler var.
Türkçe. Yelda. Düğme.
Evet, tıklıyorum.
Sesi düzenle. Ses. Düğme. Sesi düzenle. Hız. Başlık. Sürgü yüzde yetmiş. Ayarlanabilir.
Buradan sesin tınısını, hızını, perde ses rengini
Perde. Başlık. Sürgü yüzde elli. Konuşma sesi. Sürgü sıfır virgül dokuz. Ayar. Tını. yüz. Ayar. Cümle duraklatma. bir. Ses efektleri. Başlık. Equalizer. Düğme.
buradan ayarlama yapabiliyorsunuz.
Sesler. Geri düğmesi. Oku ve seslendir. Geri düğmesi. Oku ve seslen. Se ekranı seslendir. Ekran içerik. Seçimi. Se metin seç. Sesler. Sesler. Düğme. Saptanmış dil. Türkçe. Düğme.
Evet, burada dil var, diller var.
Arapça. Araya. Bas. Bengalce.
Bu şekilde.
Oku ve seslendir. Geri düğmesi.
Sap, sesler, düğme, sapta, dilleri algıla, açma ve konuşma hızı, baş, konuşma hızı, telaffuzlar, düğme.
Bu şekilde ayarlar değerli takipçilerimiz.
Ana ek, ayarlar.
Şimdi WhatsApp'ta bir kitap üzerinden göstereceğim.
WhatsApp. İclal kırmızı kalp. Mesaj oluştur, metin alanı.
Şimdi benim grubumda bir kitap var.
Mesajınız, resim, sesli, düğüm. Mesajınız, ilet. Senin belgen, kader çarpışması P D F, dört yüz on yedi sayfa, yirmi yedi Eylül on yedi, yirmi, İclal Kırmızı Kalp adlı gruba gönderildi, gönderildi.
Bunun üzerine çift tıklıyorum.
Kader çarpışması, eylemler menüsü, düğme.
Şimdi güç tuşuna üç defa tık tık yapıyorum.
Uyarı, erişilebilirlik kestirmeleri.
Bakın.
Seçili, VoiceOver, düğme.
Benim erişilebilirlik kestirmesinde ayarlarda yalnızca VoiceOver eklidir.
Erişilebilirlik okuyucu, düğme.
Erişilebilirlik okuyucuyu aktifleştirdiğimiz için ayarlardan otomatikman buraya eklenmiş oluyor. Tıklıyorum üzerine.
Erişilebilirlik okuyucu var, erişilebilirlik okuyucu.
Evet, en aşağıda
Kader çarpışması, binanın duvarına yaslanarak oturmuş ince bir vücut gördü. Altında bir kip, bu çekici gülümseme, oynat, geri sar, düğme, oynatma konumu sıfır, eğik çizgi dokuz, kırk üç, ayarlanabilir, geri sar, düğme, çal, düğme.
soldan sağa fiske yaparak bakın
Çal. Kader çarpışması Fatih Murat Arsal Published, iki bin yirmi dört açıklama. Öncelikle tüm kitap dostlarıma selamlar olsun. Bazılarınız ile yıllardır birlikteyiz. on yılı aşkın bir zamandır bu macera.
durdurdum.
WhatsApp. Kader çarp, bin, bu çeki, oynatma konu, geri sar, düğme. Çal, düğme.
Geri sar, çal, ileri sar.
İleri, düğme. Konuşma hızı iki çarpı, düğme, açılır düğme.
Evet, hızı buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi ekran kilitliyken de arka planda e, kitabı dinleyebiliyorsunuz değerli takipçilerimiz. Uygulamayı kapatırsanız, uygulama değiştiricisinden kapatırsanız tekrar arka planda başlatamıyorsunuz. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Kapatmadan ama kaldığınız yerden de devam edebiliyorsunuz. Buradan geri çıkamıyoruz. Mesela duraklattık. Şimdi ben WhatsApp üzerinden, kendi profilimin üzerinden gösterdim bu kitabı. Geri çıkacağım, çıkamıyorum.
Görüntü, telefon.
Bunu nasıl yapıyorsunuz?
Ana ekran, WhatsApp.
Ana ekrana çıkıyorum.
WhatsApp. Mesaj oluştur, metin alanı. dört, geri düğmesi. Diğer, düğme.
Bu şekilde geri çıkıyorsunuz değerli takipçilerimiz. Sizce bu özellik nasıl? Faydalı buldunuz mu? Bence kısmen de olsa güzel diye düşünüyorum. Tüm hani formatları desteklemese de Yine bir nebze de olsa iyi taranmış P D F'leri bu şekilde dinleyebilirsiniz. İşiniz bittiği zaman, yani kitap okumuyorsunuz, ayarlardan tekrar bu özelliği kapalı hale getirebilirsiniz. Neden derseniz, işte, e, güç tuşundan VoiceOver'u açıp kapatırken güçlük çekebilirsiniz. Bunu da belirtmiş olayım. Bu özellikle ilgili anlatabileceklerim bu kadardı. Umarım sizler için faydalı bir anlatım olmuştur. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Videolarımızı beğenmeyi, faydalı görüyorsanız, buluyorsanız çevrenizle paylaşmayı, halen kanalımıza abone olmamışsanız abone olmayı, bu tarz içeriklerden anında haberdar olabilmek için bildirimlerinizi açıp tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Yepyeni bir anlatıma kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Karanlıkta yolları bulan bir ışık, ekranlar konuşur, kalpten sıcak bir bakış. Sesle açılır tüm kapılar bir anda, görme engelliler için teknoloji masada.